Zeytinimiz tatlılaşana kadar suyunu süzüyoruz. Hafif acımsı seviyorsanız çok fazla süzmenize gerek yok. 3-4 günde tatlılaşır. Tatlı seviyorsanız 5-6 gün bu şekilde suyunu süzün. 5-6 gün zeytinimizin suyunu süzdükten sonra hazır su ilave ederek salamura suyunu hazırlayalım. Şöyle bir miktar eklememiz yeterli. İçerisine salamuralık tuzumuzdan ilave edelim. 4 yemek kaşığı tuz ekledik. Güzelce karıştıralım. Yumurta testi yapalım. Yumurtamız dibe çöküyor. Biraz daha tuz ilavesi edelim. Bakın yumurtamız suyun üzerinde yüzüyor. 7 yemek kaşığı tuz ilave ettik. 1,5 litre su kullandık. Şöyle suyumuzu ilave edelim. İsterseniz limon dilimleyip de ekleyebilirsiniz. Zeytinimiz tüketime hazır hale geldi. Şöyle üzerine aparatımızı da koyalım. Zeytinimizin kapağını kapatalım. Bu şekilde çok pratik bir şekilde hazırlayıp tüketebilirsiniz. Denemek isteyenlere kolay gelsin. Afiyet olsun.